Yok, ben hayatta bunu tek başıma yapamam.
Ben çıkıyorum. Başka bir şey var mı?
Yok sağ ol, görüşürüz.
Ay nereden buldun numaramı ya? Ne var, ne istiyorsun?
Patronunum ben senin kızım. Biraz kibar ol.
Pardon, unutmuşum patronum olduğunu. Buyurun Burak Bey.
Odama kadar gel.
Bana emir verme.
Gelir misin?
Ya ne oldu, ne istiyorsun?
Ya buraya gelir misin lütfen ya?
Tamam. Ne oldu, ne istiyorsun? Çabuk söyle, servisi kaçıracağım yoksa.
Nereye ya?
Ne demek nereye? Eve gideceğim. Burada yatacak değilim herhalde.
Of. Ben bu gidişle burada sabahlarım.
Hı, kolay gelsin sana.
Ya ne olur bana yardım etsen.
Kusura bakma. Yani yorgunum. Hem geç gidersem annem çok merak eder beni.
Ya tamam, buradan ararız. Haber verirsin.
Maalesef.
Tamam ya. Bir kere de bir işimi halletsen olmaz değil mi?
Ya daha birkaç saat önce sevgine yakalanmamak için neler yaptım. Ne kadar nankörsün.
Tamam ya tamam. Git. Beni bunlarla baş başa bırak.
Sana iyi akşamlar.
Bu kadar yalvarmama dayanabilen tek kız.
Allah Allah. Pardon. Servis ne zaman kalkar acaba?
Son servis az önce kalktı. Otobüs durağı biraz uzakta. İdare bölümünde hala çalışanlar var. Bir bak istersen, aracı olan vardır, bırakırlar seni.
Peki, teşekkürler.
Of. Çalışmak gerçekten zormuş. Tamam. Hadi bugünlük neyse de her gün yapılacak iş değilmiş ki bu. Yok, olmaz ya. Bunu aldım ben.
Kaldık mı burada? Gidip yardım edeyim bari. Anneciğim.
Aslım neredesin?
Anne ben biraz gecikeceğim. İşler bitmedi de ona haber vereyim dedim.
Aa, ilk günden çok çalıştırıyorlar seni.
Yok ben istedim mesaiye kalmayı. Yorulmadım ayrıca, merak etme.
Tamam yavrum, iyi bak kendine.
Tamam anneciğim, öptüm.
Yok ya. Biter mi bu kadar dosya? Mümkün değil. Kıyamadın tabii beni burada bir başıma bırakmaya.
Hayır tabii ki. Beni lafa tuttuğun için son servisi kaçırdım.
Neyse ne. Şu an buradasın ya, çok mutluyum. Yani çok işimiz var. Yardım edeceksin değil mi?
Ne yapalım? Elimiz mahkum. Patron.
Neyse. Sen gel buraya otur. Ne yapacağını anlatayım.
Evet, başlayalım.
Şimdi bu üyeleri alfabetik olarak bir sıraya sokalım bakalım. Ben başlamıştım. C'ye kadar geldim zaten.
Ya C'ye V harfi gibi <laughs> davranma. Daha üçüncü harftesin.
Yok yok. Sen de o ışığı gördüm ben. Çok geçmeden V'ye kadar gelmiş oluruz.
Tamam, o zaman ben bunları hallederken sen de üye isimlerini bilgisayara geç. Hadi bakalım.
Tamam patron.